Herkese merhaba, ben Birten. Bu videoda sizlere son zamanlarda keyifle takip ettiğim podcastlerden bahsetmek istiyorum. Podcast ne? Kısaca bir ona değineyim. Tıpkı radyo programlarına benzer şekilde yayınlanan ses dosyalarına podcast adı veriliyor. Aslında baktığınız zaman podcastler bir nevi internet radyosu. Son yıllarda podcastler epey yükselişe geçti. Ardı ardına podcast serileri yayınlanıyor. Ama podcastlerin tarihi 2000'li yıllara kadar uzanıyor. Podcast'in en büyük avantajı nerede ve nasıl dinlediğinize kendiniz karar veriyorsunuz. Mutfakta yemek hazırlarken, arabayla yolculuk yaparken, metroda işe giderken ki eğer İstanbul gibi büyük bir şehirde yaşıyorsanız zamanınızın büyük bir bölümü trafikte geçiyordur malum. Mesela ben bir podcast serisine başladığım zaman bir bölüm daha dinleyeyim. Aa, bu bölümün konuğu ne güzelmiş. Aa, bu bölüm benim çok ilgimi çekti falan derken bir bakıyorum podcast'in <laughs> yarısına gelmişim bile. Hem çok daha fazla şey öğrenmiş oluyorsunuz hem de vaktinizin boşa geçmemiş olduğunu düşünüyorsunuz ve bu da bence ayrı bir keyif veriyor. Podcast'leri nereden dinleyebilirim diyecek olanlar için kısaca bahsetmek istiyorum. Eğer iPhone kullanıyorsanız zaten halihazırda cep telefonunuza Podcast'ler isminde uygulama yüklü bir şekilde geliyor. Buradan ister çevrim içi bir şekilde isterseniz de podcast'i indirip dilediğiniz yerde dinleyebilirsiniz. Android kullanıcıları için ise Google Podcast, Google'ın resmi podcast uygulaması. Ayrıca Spotify üzerinden de dilediğiniz podcast yayınlarını takip etmeniz mümkün. Podcast'lerle her türlü yayına ücretsiz bir şekilde ulaşıp takip edebiliyorsunuz. Sanattan teknolojiye, ikili ilişkilerden psikolojiye, hatta online dil eğitimine kadar çok geniş bir yelpazede podcast serileri bulmanız mümkün. Ben de son dönemlerde severek takip ettiğim podcast yayınlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Zihnimin Kıvrımları Serdar Kuzuloğlu. Uzun yıllardır severek takip ettiğim isimlerden biri Serdar Kuzuloğlu ve bence Türkiye'deki en iyi konuşmacılardan biri kendisi. Hatta internet sitesindeki yazıları da ben keyifle okuyorum. Kendisi her ne kadar podcast dünyasına biraz geç giriş yapsa da her bölümde düşünce dünyamızı zenginleştiren içeriklere imza atıyor. Yanlış hatırlamıyorsam sanırım ilk podcast bölümündeydi. Sizlere bu yayını çalışma odamdan, yani zihnimin ibadethanesinden gerçekleştiriyorum gibi bir cümle söylemişti. Yani zihnimin ibadethanesi. Yani tanımlamanın güzelliğine bakar mısınız? Serdar Kuzuloğlu'nun podcast içeriklerinde en hoşuma giden farklı kitaplardan farklı pasajlara yer vererek konuyu bunun üzerine ilerletiyor olması. Bölümleri ortalama 50 dakika ama her biri inanın dolu dolu. Hatta şöyle bir şey olmuştu. Geçenlerde Twitter'da paylaşmıştı kendisi. Dinleyicilerden biri, abi bu kadar uzun podcast mi olur? Bir saat bitiremiyoruz, odaklanamıyoruz falan gibi şikayet etmişti. Ve kendisi hatta bazı bölümlerde bununla ilgili küçük şakalar da yapıyor. Sorarsanız 2 saat bile olsa dinlenir, yani net. <laughs> Özellikle Mutluluğun Peşinde ve Kelimelerin Sihri bölümlerini ben resmen böyle satır satır notlar alarak dinlemiştim. Eğer zihninizin kıvrımlarını harekete geçirmek isterseniz size de kesinlikle tavsiye ederim.
İkinci önerim Mirgün Cabas ve Can Kozanoğlu ikilisinin İlk Sayfası isimli podcast'i. Gerçekten muhteşem bir podcast. Bu podcast serisinde bir kitabın ilk sayfası üzerinden konuk alınan yazarlara o kitabı nasıl yazdıkları soruluyor. Kurguyu nasıl yaptıkları, nelerden ilham aldıkları, karakterleri nasıl oluşturdukları gibi. İlk sayfası bu bakımdan bir nevi aslında sesli yazı atölyesi. Yanlış hatırlamıyorsam ilk konuk Ahmet Ümit olması lazım. Daha sonrasında Buket Uzuner, Ayşe Kulin, Hakan Günday gibi edebiyatımızın ünlü simalarını ağırlamışlardı. Serisi geçtiğimiz yıl sona erdi ve Mirgün Cabas, Can Kozanoğlu ikilisi bu sefer Nereden Başlasam isimli başka bir podcast serisine başladılar. Bu podcast serisinde alanında uzman isimlerle her bölümde farklı konuları ele alıyorlar. Mitoloji, dijital sanat, Osmanlı tarihi, evrim, moda, ortalama yarım saatlik bölümlerle bambaşka alanlarda bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Üçüncü podcast önerim de Nilay Örnek'ten Nasıl Olunur? Tıpkı Nereden Başlasam gibi gazeteci Nilay Örnek'in de Nasıl Olunur podcast'inde alanda uzman isimlerle söyleşi yaparak onlara aynı soruyu soruyor. Nasıl olunur? Mesela Mehmet Yaşin'le gastronomi üzerine bir sohbeti vardı. Yemek Sepeti CEO'su Nevzat Aydın'la nasıl girişimci olunur üzerine bir sohbet gerçekleştirmişlerdi. Doğan Cüceloğlu ile psikoloji ve kişisel gelişim üzerine bir sohbetleri vardı. Nilay Örnek'in Storytel işbirliğiyle hazırladığı Nasıl Olunur podcast'inde yanılmıyorsam şu an 63 bölüm olması lazım. Ben çoğunlukla yemek yaparken dinliyorum ve vaktin nasıl geçtiğini anlamıyorum bile. Bölümler ortalama bir saat uzunlukta. Nilay Örnek'in Bütün İller Biraz Küskündür kitabını okumadıysanız tavsiye ederim. Beşinci ve son podcast önerim de ilham verici konuşmalar. Eğer TED konuşmalarını izlemekten hoşlanıyorsanız bence İlham Verici Konuşmalar podcast'i de sizler için fazlasıyla keyifli olacak. Alanlardaki TED konuşmalarının derlendiği bir podcast bu. Kişisel gelişim, eğitim, teknoloji, seyahat gibi farklı alanlardaki konuşmaları bu podcast serisinde bulabilirsiniz. Bu videonun sonuna geldik. Eğer sizin de severek takip ettiğiniz podcastler varsa aşağı yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.